Merhaba arkadaşlar. Şimdi de banyo V C'mizle duşakabinimizi temizleyeceğiz. Duşakabinimi görüyorsunuz ne halde. Şimdi banyo V C'mizi uygulayalım. Fazla bastırmıyorum. Sadece şu şekilde. Daha önceki kullandığım banyo temizleyicileri duşakabinime çok zarar verdi. Görüyorsunuz, hatta buraları aktı. Desenleri kayboldu. Gördüğünüz gibi. Yani fazla bastırarak sürtmediğim halde hemen parladı. Bu yan tarafı, yapılmamış tarafı. Bu da yaptığım tarafı. Çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim biobellinda.